Sen ya bunu sizin altı şey altın diye niye değişik demiş. Ana ağzı, ana ağzı sonra
Şimdi Katip Ali'nin yani as, soyadının aslı Örcel mi yani asıl?
Aslı Örcel.
Ha sonradan mahkemeyle mi değiştirdi onu?
Emine mi değiştirmiş ya?
Emin emin.
He?
Neden ki?
Beğenmemiş Örcel'i. Veya da diyememişler.
Allah Allah.
Bak şimdi
Ha doğru. Çıkıday'ın soyadı Sancar, aslında onun da Yıldız'mış. O da Sancar yapmış.
orayı bile ben bilmediğim şey söylemedim. Ama kendimizdeki şey Mehmet Emin Emin değiştirmiş.
Hı hı.
Emin Emin. Bak Rıza Emmi. Anne Şeder'in babası var ya. Bizim Rıza Emmi.
Hı hı.
Bak Rıza onun şey, oğlunun adı da. Babası, babamın kardeşinin çocukları. Müdür Emmi. Ondan sonra şey Kamil Emmi, Sansar babası var ya.
Hı. Hı hı.
Kamil Emmi. Bunlar şu tarafta benim baba tarafta.
Hı.
Babamın kardeş onlar. Gayrı bile nasıl bir adamlar? Avşar'a giden hediye adamda. Onlar da halamamış. İki kız, dört oğlan.
Sizin aslınız nereden gelme dayı? Hangi köyden gelme? Avşar mı?
Yok, şeyden gelmedi. Kalanal'dan gelmedi dedi baba.
Şu Sedatgil'in babasıyla aynı o zaman.
Hmm. Kalanal'dan gelmemiş.
Hmm, Kalınal'da.
Babam rahmetli söylerdi.
Baban oradan mı gelmiş, babanın babası mı oradan gelmiş?
Vallahi orasını iyice bilmiyorum. O kökümüz oralıymış. Ama ne zaman geldi?
Hmm.
Bunlar geldiğinde Musa dedem
Hı hı.
öyle altı yedi kişi varmış. Koca koyu açmışlar. Orada bir teke su içmiş. Ondan bulmuşlar. Oraya oturmuşlar işte yedi kişi.
Hmm.
Bizim
Peki Durmuş dedemle geldiğini hatırlıyor musun sen?
Durmuş dedem ben neydi? Nasıl hatırlayan Durmuş dedem de
O da mı eskilerden? Bayağı eskilerden o da o zaman.
yok ya Durmuş dedem ben de genç. Beni pek şey derdi. O zamanlar köy iki yarıdı.
Hı hı.
Kelalı sülalesi bir tarafıydı, köy bir tarafıydı ya.
Allah Allah.
Hep dövüşürlerdi.
<laughs>
Günde de Küçük Hoca vardı. O
Kelali sülalesinden kimler var şimdi bizden? Bildiğimiz kim var? Kelali sülalesi dediğin.
bizden değişti.
Yani mesela isimler günümüze gelen kimler var o sülaleden gelen?
Yani şu gelin olarak
Ya isim olarak mesela Ahmet, Mehmet olaraktan hani bil...
Kelalı sülalesinden işte gelinler var.
He he. Ha öteki erkekler öldü mü hep?
Onlara kimse almadı.
Ha kimse kalmadı. Vay be.
Hatip vardı, onun kurşundan gitti.
Hı hı.
Halde öldürdü.
Köyde mi öldürdü Halit?
Camiden çıkış birbirlerine kurşun atmışlar.
Hmm.
Tahtanın evinde de şey vardı, berber vardı. Ben de oraya tıraş attım dedim. İsmet çıkıyor oraya. Hem ya böyle böyle caminin orada kurşun attılar birbirlerine. Halit de o beriden atmışmış caminin orada. Orada dokada başka aşağıya sıyırtmış caminin altından. O Ağaçlar var orada ya.
Hı hı.
Onun dibine durmuş, oradan atmış. Gözü görmemiş herhalde. Eski muhtar atacakmışmış, ona da rast gitmiş. Öyle dediler.
Hmm. Hapiste yattı epeyce o zaman.
He?
Epeyce hapiste yattı o zaman.
Kim?
Ö- ölünce o adam karşıdaki vuran kişi hapiste yattı epeyce o zaman.
Yedi sene, yedi sene ya.
Yedi sene mi yattı? Hmm.
Ben onu atmadım demiş, ona dokandı demiş. Kazam oldu, ne oldu?
Ya.
Nasıl ona yattı?
Kaç sene muhtarlık yaptın Musa dayı sen?
Yedi sene ya. Üç, üç ay aşağıya.
Yedi sene. Hı?
Üç ay aşağıya yedi sene.
Yedi sene.
O, o zaman şey işte bizim şu dört seneydi de Kenan Evren'e şey, ihtilal, ihtilal yaptı dedi.
İhtilal oldu. Hmm.
Bizim şey uzadı verdi.
Ha, ondan öyle oldu.
Ben şeyi çıkarttım geldim maaş alacağım dedi de. İyi senedir üç ay aşağı dedi de senin şeyin ölmüş dedi. Niye dedim? Hayır oradan şey çıkarttık geldi onda belli de. Ya köylü toplandı geldi odaya. E, muhtar biz biz İbrahim, Menah, o emsallar gayrı Küçük Uçay'ın hepsi ya.
Hı hı.
İki üç kişi kaldı. O da açık şeyi sevmediğim adamlar vardı içinde. Onları ödeyemez paraydı ki. Onları yazdırmadım da. Şeyin içine kendileri dilekçe yazdırdı. Biz imzalayacağız, senden mühürleyeceğim dediler. Çumra'ya toplandık gittik otuz beş kişi.
Manyetalo telefon mu vardı ev köyde o zaman?
Lan siktir yok ya şöyle Sadık'ın orada bir şey vardı. Şöyle şeye sokarlardı ya.
Ha, telli, tek telle giden.
Piş, ha, pişili.
Hmm.
Sadık'ın oradaydı da başka yerde kimse de yoktu. Ondan sonra ne diyecektim? Sadık'ın orada diyecektim ama ha. O telefon vardı işte başka yoktu.
Sadığın odaki evet. Ha, yoktu o dönemde.
İşte Hikmet dayımın gününde şöyle kıvratmalıydı ya. Şöyle sağda
Hmm. Nazım dayı mı önce muhtarlık yaptı, sen mi önce yaptın?
Nazmi'den aldım ben.
Ha, sen Nazmi'den aldın.
Ben o zaman yetmiş beşte şeyden geldim işte.
Ha, öyle mi?
İsveç'ten geldim. Bir daha, bir daha gitmedim yani.
Geldin muhtarlığa başladın.
Ya muhtara, muhtara diyordu.
Vay be.
Alışan geldi. Biz onun bir kişi oturduk. Velhasılı işte ondan olduk. Muhtarlık falan olamayacakmışız ama neyse olduk.
Ya.
Tabii sonra bizim mühürü basış ki hem onların hepsi bir şey ölmüş. Şimdi onlar kimse maaş alamadı. Sevmediğim Osmanoğlu öyle şey vardı. Nazmi vardı.
Evet.
Mustafa ile bile iyi konuşurduk, arkadaştık. Gerisi hep şey oldu. Onlar emekli oldu, o ikisi gerisi hep öldü şeyler. O mühür öldürmüş hep.
Hmm.
Değil mi? Ondan oldu işte.
Ya.
Emeklilik nasıl sen olayı? Kö- o muhtarlıktan mı emeklilik, Avrupa'dan mı emeklilik?
Olmadı işte, ölmüş ölmüş.
Ha ölmüş ha.
Mührü bastım ya.
Hmm.
İki yerden emekli olacaktım işte. Şimdi hem muhtarlıktan hem orada o mühür basıştı, benim şeyler ölmüş. Çıkarttım geldim de bir gün bari olsa dedi Nevzat götürmüş şeye, bir gün bari olsa emekli olacağım şimdi.
Hmm.
Bir gün ne çalışmışlığım varmış ne o
Bagajda falan çalışmadın mı sen? Babamın çıktıydı elli dokuz gün.
çalışmadı, gitmedim ben.
Ha sen hiç gitmedin. He.
Babam yalnızdı işte, anam öldüydü. Ne ondan mı oldu, neden olduysa. Ne.
Onun etkisi biraz.
İşte biz altmış altıda geldik.
Evet.
Gittik yani şeye. İşte o dediğim adamlarla gittik. İrfan, babam iki, Hatıbası üç, ben dört. Bir de Tatlıcaklı Ahmet vardı, o da arkamıza düştü gitti. Otelde yatırdı o zaman para, para gitmeyecekti, işi gittik. Babam girgiç.
Hmm.
Ya otelde yattık, ondan sonra eve geldik. Evden de tuttuk mu bir şey, para tükendi, may vermedi. Babam dedi, dayı dedi, siz Ahmet'le üçümüz ben Osman'dan ayrılmazdık. Her yeri bilir. Aynı İsviçre var ya, her yanını bilir. <laughs> Dayı dedi, ne var dedim, siz şurada durun da dedi, ben dedi, Raban'a dedi, şey vardı, Raban vardı, dil söyler ya. Ona dedi bir dedi, şimdi Göteborg'a dedi bir bilet kesse gelen. Vallahi bu gibi bilirim ben. Eskileri pek bilirim ya. Ya dedim Osman, Süme'ye gitmedim. O emenme dedim. Kesivermez dedim ya. Kestirme, kestirme, kesivermezler dedim yani. Siz durun dayı burada. Gittiydi vallahi üçümüze de bir bilet kestirmiş Göteborg'a. Parasız geldik. <laughs> Allah'tan ya.
Ya.
Geldik Volvo'ya girdik. Volvo'dan çıktık geldik işte. Ben Osman'dan hiç ayrılmadım. Hiç o da benden ayrılmadı.
Ya.
Zaten anan gelesiye bir yerde yatırdık.
Hı hı.
Sonra anan aldı geldi, hatta ben
Sen Şerif Baba'yı götürdün mü İsveç'e?
götürmedim.
Hmm.
Ya babam dedi de dayı götürelim dedi de. Ya dedim Osman dedim ben pek durmayacağım dedim. İşte yine de durmadık da. Yer asıl götürmedim hanımı.
Ya.
Oradan da bu Nevzat. Buradan emekli kağıdını yaptırdım. Emekli kağıdı falan geldiydi. Bu da alacaktım ha iş.
Hmm.
Taşbaklı Cennet'in alanın oğlu vardı.
Evet.
İsveç'ten gelmiş. Ulan bir dil bilirdi çocuk. Gösterdim. Dayı dedi senin hanım emekli oluyor dedi. Ona doldurttum, imzalattım. Şu bizim Soğutlu Mevlüt Çavuş'a verdim. Bu ne dedim? Nevzat şiye Mehmet'e ver, Nevzat'a vermedim. Nevzat da o şeyleri çalıştırdı gayrı dükkanda.
Hı hı.
Orada dükkanları vardı bunun ya. Ondan ağa oldu ya. Ben amına Volvo'ya girdim. Pompayla Volvo'dan geldim. Nevzat gibi şey, döner mi sattım. Öyle diyen gayrı. Eh, velhasılı da Pek de para getirmedi dedi. İreçberler de aldık, ha şöyleydi, ha böyleydi ki ben alsam buradan çok lira alırım. O zaman
Ama arsanın yarısını aldıydın canım tarlalar.
üç yüz koyunum vardı, üç yüz. Muhtarı üç yüz koyun vardı.
Maşallah.
Geçen Bekireli Mustafa burada anladı, dineklere yedi sekiz kişi var.
Hmm.
Ya dedi, ben dedi Musa dayının işini aklı bilmiyor dedi. Nazım Gül falan vardı, yedi sekiz saymaya ne de biraz kadını da. Musa dayının dedi işine hiç aklı bilmez dedi. Mustafa, şu bizim Bekireli Mustafa var ya.
Hı hı.
Şöyle öteye çekse, yolun öte yanında o var, bu yanında ben var. Köse'nin Mehmet güderdi, onlar hep benim davarı. Onu, o da kale derdi, bir şey yoktu. Aşağı doğru derdi, bir koyunlar geldi mi langır langır langır. Ulan Musa dayının yazısı yok, cinsi yok. Babam bana açık bir şey belli dedi. Onunla durdum. Langır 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 bir çamlar vardı, bir giderdi. Bunun yazıya da aktırmaz, bir şey aktırmaz. İyi batırmadı derdi bana. <laughs> Batırmadı bari derdi. Bunun dedi, şöyle olduğuna bakma dedi, her şey aklı verdi. Daha ileride yani ben zararla mal satmadım ya. Ben aşağı elli altmış yetmiş tane motor sattım ya.
Hı hı. Köyde maşallah.
Tabii canım. Muhtardım o zaman.
Hı hı. Herkesi motor sahibi yaptın.
Çiçeğe falan otuz tane motor verdim. Boyalı Çiçek, Koçaş, o aralara, ona, Konya'ya.
Maşallah.
O zaman köydü millet.
Hı hı.
Yarı yarı fiyatına verirdim.
Hmm.
Biraz para vardı. Vadeli de verirdim. Şey Mehmet.
Evet.
O şey motorun parasını alasıya o fiyatı bulurdu motorlar. O zaman öyleydi.
Ya.
Ya. Ondan da biraz kazancı azalttık yani.
Hmm.
Kalan yine tarla çoğdu. Satılan tarlasını alırdım. Buradan diğerinin tarlasını aldım. O zaman tarlanın dönümü bir liraydı ya.
Tabii canım, tabii.
Bir lira, bir lira.
Şu anda tarla kaldı mı köyde senin?
Benim kendi tarlamı şey, Fehmi'ye verdiğim yerler kaldı.
Hı hı.
Kendim yerleri sattım ben dedi.
İyi olmuş artık. Köye gidecek ha.
E, ne olacağım ben köyde? Evi de sattım, onu da sattım.
Ya.
E ben kalkamam, kurdanamam.
Evet. Doğru.
Tarlayı ne olacağım ben şimdi sonra gidip de motorla şimdi iki tane motor vardı, onu sattım. Bu ev aldım. Şimdi Allah var. İki tane motor vardı, kayıtlarını, şeylerini sattım, bu ev aldım şuraya yani.
Hı hı. Hmm.
Burada ev parası bir yirmi liram var, bundan gerisi hep motor parası şey. Kendi vesayetlerimin parası.
Motor parası. Ya.
Ondan sonra ondan sonra işte tek tük o yandan bu yandan satılanı tarlalardan kalkanla öte, öte yanlarını aldık ben.
Gazoz mu bu?
Hı hı.
Ben gazoz içmiyorum. Teşekkür ederim. Dokunuyor bana. Sağ olasın.
Hiç ya niye şimdi?
İçin soğuktu.
Yok gazoz yok. Ben gazoz bana dokunuyor. Allah razı olsun. Sağ ol.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Bizden.
Ya bu benim şeyim işte. Ya bir de bu bakar.
Ya kız bakan yok, kimse yok.
Allah'ım acılarını göstermesin inşallah. Allah'ım acılarını göstermesin dayı.
Şu yanda belki senin şu, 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 şöyle baksan şuradan gözü Musa'nın evi var şu okulun dibinde.
Evet.
Yeni yaptı adam şu Karasever'de şey yaptı Mustafa.
Hı hı.
Hani Sefergil'in evlerini yaptı orada ya.
Hı hı.
O adam yaptı. Buradan tuttum Musa'ya ben üç yüz milyon lira verdim, bir ev alıverdim.
Ya.
Kimse bakmadı. Hep bunlar bakar. Bunlara Musa'yla bir ev vardı, yarımşar yarımşar bölüştürdüm.
Evet.
Hepsinin şimdi evi var. Hiç kimsenin yok evi.
Dedeliği tam yaptım diyorsun yani.
Öte yandan çekemiyor, gidemiyor. Ulan, ulan o da siz hep Avrupalısınız. O da, onlar da fakir, sebeplensin.
Öyle.
Millet kardeşinin çocuğunu çekemiyor ya. Böyle bir dünya olmuş. Adıysa ben köyde o cicekte olsun, o aralarda olsun, vallahi kimin motoru yok. Ona paralı, parasını verirdim. Hep, evet parasını ben aldım. Kimse de benim beş kuruşum kalmadı. Ya ama mal sahibi yaptım. Hani demin dedim ya, yarı yarı fiyatını motor verdim.
Hı hı.
Ben parayı alasam motor o fiyatı geçti.
Ya. Zarar attın aslında.
Zarar etmedim de para yine çoğaldı da <laughs> kıymeti kaldı. Orada demiş.
Kıymeti kalmadı.
Ha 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 bir gülüşürlermiş.
Ee.
Ceplerine tartalalarmış, doldurlarmış.
Allah Allah.
Tütünleri biliyor musun? Ali Baba diyormuşlar, durmuşlar.
Hmm.
Ya Ali Baba, söyle buna da ağzına sağ olsun. Ahbarlarda sizin vücut duralan odadan falan diye. Ulan demiş, durmuş demiş. Ceplerinde tütün çıkarmış. Ulan şu tütün.
Ya ya.
Babamın rahmetli pek lafı.
Bu dediğin yıl kaçıdı? bin dokuz yüz kaçıdı bunlar?
Neresi?
kırk mı bin dokuz yüz elliler mi bu dediğin zaman? Yıl olaraktan.
Ben delikanlıydım ama kaç ya.
Oo, o zaman bin dokuz yüz elliler, altmışlar. Fehmi falan yoktu değil mi dünyada daha o zaman?
Yok ya ben evli değildim ki ya.
Oo, o zaman altmış sene önce neredeyse.
Aha, Hüsnü Hoca bizim köydeymişmiş.
Hmm.
Dedeme selam vermiş de.
Evet.
Selamünaleyküm demiş. Ya deve taşında mahkemeye başlamış. Evvel apaya edenler.
Hmm.
Ya cici ya apaya.
Evet. Mahkeme orada mı oluyordu önceden?
Yo yo kendi başına konuşur gidermiş.
Ha.
Tartara'da. Tartara diyor ondan dinle.
Evet.
Selamünaleyküm demiş Hüsnü Ağa. Sen Hüsnü'yü falan biliyorsun Avşar Hüsnü.
Yok bilmem. Neden bileyim?
<laughs> Lan nerede gittin sen arkamdan şey, hocam demiş. Senin mahkemeye başladığın yerden demiş. O ya ben de mahkemeye dışında başladım dedi. Deve taşıdım.
Ya, ya, ya.
<laughs> Oraya varasıya gitmiş arkasından da öyle bir lafçı adamıydı.
Sizin o belen başında bir yerleriniz var ya, C D.
Hı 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 hı.
Oraya şey bir satmış. Baybanlı külalı var bizim köyde demirci. Hüseyin Ağa.
Ona mı satmışlar zamanında?
Giden satmış.
Hmm.
Üç dönüm yer.
Durmuş dedem değil mi?
Yok yok.
Delioğlu.
Tartala dahi satmış.
Ha, Tartara dede, tamam.
Orada öyle satmış, parasını almış veyahut da konuştu konuşmadı onları bilmiyorum da. Köseyle ve Çettay bir anladı öyleydi bana. Sabahlara kadar oturdu odada. E <laughs> bir sefer ya varmış Ayban'ın külal, o da şöyle para bilen tabanca vardı. Ayban'dan gelme. Hayır, Tartala da demiş. Ne var demiş. Ya demiş sen bana demiş. Sattın burayı ekiniyle. Niye demiş işlem ekini demiş. Ulan Kara Baba demiş. Ben sana demiş tarla sattım. Ekin satmadım demiş. Göremez varmış.
Hmm. <laughs>
<laughs> Bize Karabilleri bir asılır. Küllalı. Onu korkutacağım değil. Kösede aşağı yanda ya. Kösede de yeri var orada sizin yeri aşağı yanda.
Evet. Hı hı.
Orada doğru bir kaçtım, <laughs> kaçtım demiş ya. Köse yanına demiş.
Hmm.
Ulan baba köse şu, şu kadar var lan tabanca demiş. <laughs>
Karabillon dedikleri mi o tabanca?
Ee, dede böyle bir meşhur adamıydı ya.
He, meşhur Karabillon tabanca değil mi? Ya, ya.
Ben diyeceğim işte.
Köyde en yaşlı kimler kaldı şimdi bizim köyde en yaşlı?
En yaşlı mı? En yaşlı Sacı Mehmet var.
Sadık'ın Mehmet var. En yaşlı mu?
Hmm. Süleyman o.
Ondan sonra sen varsın.
Arkadaş şey, şey Sıtıka. Bizim gelin bu şeyin Musa'nın hanımı Fehmi'nin gelini.
Hmm.
Bir kahve yapıyor ya Vedat'ın. Ha, işte beni karıştırmaya durdum gayrı.
Peki bir şey soracağım. En yaşlı sen varsın. Hüsnü dayım var. Topal Ali senden yaşlı mı?
Yok.
O da mı genç?
O da otuz ikili mi? otuz üçlü mü? İyice bilmiyorum.
Sen kaçlısın tam dayıcım?
Ben de otuz üçlü.
Aynısınız o zaman aşağı yukarı.
Aynen.
Kör Yusuf?
O otuz dörtlü.
Ha, biraz daha genç sizden.
Onu iyi bilir. Ona bak.
Efe dayı, Efe dayı köydeki Efe dayı.
O bizden büyük.
Öyle mi?
otuz iki, otuz birli o.
Ha, en yaşlılardan birisi Efe dayı ile Sadık dayı o zaman.
Şey, kopum şey Mehmet. Sadık Mehmet.
Sadık Mehmet. Ha.
Sizin eski işte işte.
Eskin işte, evet. Vay be.
Ulan her şey aklıma geliyor lan. Anamın öldüğünü ilan aklım. Anamın taşında hatta o güller, şöyle güller var.
Evet.
O orta kabir var ya.
Hı hı.
Oraya Ayşe'den ama bize girdi anamın başucuna. Taşı da yazılıdır. kırk birde ölmüş anam.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Ya kırk birde taşı.
Yukarı mezarda mı? Köyün o yukarıdaki mezarda mı yer aşağıda mı?
Orta mezar, aşağı mezar.
Aşağı mezarda. Yukarıdan sizden hiç kimse yok o zaman şu yukarı.
Yok yok bir bu Benim hanımın babası var orada. Afılda ölmüş, ilkin onu oraya koymuş.
Ha, Apıl dayının mezarı orada, doğru. Apıl dayının mezarı orada, doğru. Hatırlıyor musun Apıl dayının vefatını?
Kendini bilirim de vefatını falan iyice bilmiyorum.
Hatırlamıyorum, tamam de. Doğru.
Ama çocuk o zamanlar oynaşır.
Ya.
Oynaşmada elimiz başımıza.
Ya.
Ama ben adamın öldüğünü, şiddetini biliyorum. Nasıl Celamadılarla bir dövüşmüş.
Hmm.
Onların o aşağı kabirin orada yerleri vardı. Emin dedem. Emin benim özcene emmim ya.
Öyle değil mi?
Babamın kardeşi. Bilir işte.
Ya. Evet.
Adama bir vurmuş şuraya.
Oo.
Yumurta, yumurtayı şöyle tuttum da burada durudu. Gelemedi. Öyle fena şeyse tutarlardı adamı ya.
Allah Allah.
O şey, şu Usta Mehmet'in babasını, onları, bunlar hastalanlardı.
Evet.
Gitmişler kuzeyden bunları almışlar, gitmişler bu fakirler işte.
Ya.
O zaman alan olmamış. Emin, Emin de şey Emin falan, köyün ağasıymış. Ağası olup da ya. Şey, e, askerde babam para al, almazdı. O zaman bozguna bağlıymışmışız.
Evet. Hı hı.
Emin Emin bir deralı gelirdi. O ondan beş on kuruşu vardı cebinde. Emin ağa kahve içer.
Hmm. Değilse kimsenin bir şeyi yoktu değil mi?
Ya kahve içmeyle ağa olunur mu?
Fakirlik diz boyu. Ya.
Beni şey, Mehmet emmi şeyde bayraktardım. Sıfır bir şeydim. Hiç bayrağı ağacını götürmeyen adam şey mi olur?
Ya.
Bayraktar mı olur? Bir şey bilmezdi. Yollarlardı orada. Sapının yıktığı yerde şeyin odası vardı Emin emmi'nin.
Evet.
Bir şey bilmezdi ya. İşte kahve isterlerdi, bir şey çay isterlerdi. İki tane kuruyordu. Bilmezdi, aptaldı.
<laughs> Ya.
<laughs> Ama babam öyle değil.
Evet.
Babam.
Allah'ım kanı kana rahmet eylesin.
Bak şey bile almadı. Babam sekiz sene askerlik yapmıştı. Beş kuruş almadı bu oğlan.
Ya. Sekiz sene mi yapmış Haydar dayı askerlik?
Ya kazı indirdi kazı.
Sen kaç sene yaptın Musa dayı?
İkisi de
İki sene mi? Babam üç sene yaptım diyordu.
ki
Babam Diyarbakır'da üç sene yaptım diyordu.
jandarma mıydı?
Herhalde jandarmaydı.
Jandarma onların şeyi fazla.
Ha, sen jandarma değil. Nerede yaptın askerliği?
Vardı Kars'ta.
Kars'ta yaptın. Oo, trenle mi gittiydin o dönemde?
Karabağ'ında trenini de bulacağım.
Hadi ya. <laughs>
Şeye geçerdik, vardı oraya. Orada Iğsan şeyin, Hacı, onlar şey derlerdi Erzurum'da. Biz Erzurum'a geçiş ki Şia'da, Kars'a
Hı hı.
şey, iki trene binerdik. Birisi Takavil.
Evet.
Takavil'den sonra şey atlardık. Bir Uyruk treni, o aralıydı onların şeyi.
Hmm.
O Kars'ı geçiş ki iner iner binerdi orada. Yokuşta çekemez ya. Tak.
Ha, kara trendi değil mi?
Şey, Takavil dillerdi onlar.
Takavi işte şu e, kömürlü tren yani.
He he tamam he.
Kömürde oraya vardı bu heyranı karaşım bu olurdu. Eskiden öyle giderlerdi, öyle şey falan nerede bulacağım böyle.
Öyle, öyle.
Şimdi kıymetini bilmiyorlar bu adamın ve Türkiye'ye bu ne oldu ya?
Ya, ya.
Avrupa'ya geçti.
Evet.
Böyle olaydı ben Avrupa'ya mı giderdim? Vallahi gitmezdim.
Doğru. Kaç yılında ettin Avrupa'ya dayı sen?
altmış altıda baban, baban buldu bizi ya.
Ha babam, önce babam mı gitti?
Ya baban gitti, gitti ben gördü. Yo yo beraber gittik.
Ha aynı anda mı gittiniz ikiniz de?
Baban gitti mi oraya gitmiş, şiirler, kullar orada çalışır diye. Bir yoklamış gelmiş.
Hmm.
Gideceğiz diye toplanmışlar. Ben de benim hanımdaki böyle böyle onlar da Avrupa'ya gideceğim işte. Kaçılan şunlarla ben de gideyim dedim. Adıysa o zamana para deklenir miydi ya? Beş milyon lira bulamazdım.
Ya.
Ben o adam buğday sattım, atları sattım da anca deklendim.
Vay be. O kadar zor yol.
Babanla beraber gittik biz. Baba.
Trenle mi gittiniz o zaman ilk gidişinizde?
He?
Avrupa'ya trenle mi gittiydiniz?
Trenle, trenle gitti. Ben hatta şeye varmış Danimarka, şeye binmiş.
Hmm.
Tren içinde biner, biliniyor ya, kara trenle.
Hmm. Evet.
Kara tren, o bize şey gibi. <laughs> Danimarka'ya geçiş ki, Almanya'dan geçiş ki şeye Danimarka'ya veyahut da şeyin arasına, ha İsveç'le Danimarka'nın arasına.
Evet. Gemiyle gidiliyor değil mi o zaman?
Gemiye binmiş tren.
Ha, haberin yok senin.
Ben hiç haberim yok. Bana Hatip arası dedi, kalk kalk hele dedi, denizin üstüne. Ne deniz ulan dedi, bir kalktım. Ulan denizin ortaya diyor. Ulan oğlum batarsa ne yapacağız biz lan amına koydum.
<laughs> Evet.
Babam şu Tatlıcaklı Ahmet'i biliyor musun?
Duyarız, evet.
Bilmem ne. Senin mescidin oğlun evi yanında evi varmış. Kaç kere dedi bana bir götüreyim Ahmet'in yanına diye.
Hmm.
Babam, Ahmet, ben üçümüz beraber yatırdık. Ev benim idi.
Ha. He. İlk nerede çalıştınız İsveç'te?
Bolu'ya girdik babanla biz.
Hmm. Aynı, aynı fabrikadaydınız öyle mi?
İşte Stockholm'da, Stockholm'dan geldik.
Hmm.
Bolu'da bir kağıt aldık. kırk günde çıktık.
Almanya'da falan kalmadınız o zaman siz. Direkt İsveç'e geldiniz.
Direkt İsveç'te gittik, İsveç'te geldik.
Hmm. Kaç yılında geldin İsveç'ten Musa dayı?
Ben on sene durdum.
on sene mi kaldın sadece? Babam senden çok kaldı o zaman.
dokuz sene, dokuz sene durdum hatta.
Hı hı.
Yani çalıştığım on sene yok.
Ondan sonra da gitmedin bir tek.
Gideli on sene oldu. He.
Hmm.
Her sene gider gelirdik yani. İşte biri yok, dokuz sene işi çalıştım. Volvo'ya gittik babamla ikimiz, Volvo'dan çıktık.
Hmm.
Ben hiç bırakmazdı ki, dayı dayı diye dururdu.
Herhalde. Kaç yaş büyüksün babamdan? Sen üç yaş mı aranız? üç mü dört mü?
İşte ben otuz altılı, şey otuz üçlüyüm, o otuz altı.
otuz üç, otuz beşte otuz altı, iki üç yaş var aranızda.
Ve işte babam öyleydi.
Necip'in Mustafa'yla da aynısınız o zaman siz rahmetli.
Aynı. Babanla zaten Necmi Mustafa, baban, üçünüz bir aradan genç ki ben onları çok kullandım.
Hmm. Ya ya.
O zamanlar yok şu bu şey derdi ya, yok vardı.
Ya babana, babam pek, pek şey derdi. Necip Mustafa'yı, onun ikisini pek severdi.
Allah kanı ve rahmet eylesin ikisine de.
Allah rahmet etsin ikisi de. Babam öleli kaç sene oldu, on sene var.
on birinci sene dayı. Hatta on ikinci sene. iki bin yedide öldü, on ikinci sene.
Öyle mi ya? Vay anasını vay.
Ya.
Hay.
Annem de geçen sene işte vefat etti.
Annem?
Hı hı.
Ha, annemi bilirim. Hala havana bacağı dün öldü ya.
Annem de geçen sene Umre'de öldü ya.
Annemi bilirim ya, onu gayrı bizim şey, hem hacı arkadaşı, hacıya beraber gittik ya.
Hı hı. Öyle mi?
Tabii Osman sebep oldu bana gele dayı dedi, hacıya gidelim dedi.
Ya.
Ulan daha genci soy dedim. Ya sen yürü hele gidelim. Gayrı Osman Mustafa, babam, annem,
Hı hı. Havan ebem.
biz beraber gittik.
Maşallah, maşallah.
seksen birde gittik.
Hmm.
seksen birdeydi.
Ondan sonra bir tane nasip olmadı değil mi gitmek?
Şimdi hatta ya, gidemedik ya, avrat hastalanıverdi.
Hmm, ister istemez.
Hasta avrat almışız.
<laughs> İyi dayı sen de hastalanabilirdin ama canım.
Vallahi. Ya altmış senedir hasta ya.
Yani, yani altmış senedir hasta.
Benim hanım altmış senedir hasta. Değil mi?
Ee,
Bildim bunu kuzum. Bu bizim akraba aslında. Sıddıka.
Bilemedim ama.
Şey, Emine Özgü diyorum sana şey, bizim Nevzat'ın evinin yanında evleri vardı ya.
Evet.
Onlar bunlar işte. Ya bildin mi Nevzat'ın evinin dibinde evi?
Hı hı.
Şöyle çatılıydı ikisi. Hatta o şeyler, anası geçen sene mi öldü, evvelki sene mi öldü?
kimi?
Senin.
Geçen sene öldü annem.
Geçen sene.
Emine mi öldü ya? Emine'yi bilmem.
Hı hı. Evet.
Nevzat'ın evine bilmez de Nevzat'ın evine vardık sıra bilirdi o.
Hı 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 hı.
Ondan tarif ettim.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun.
Ya oğlum iyi sağ ol.
Sağ ol, teşekkür ediyoruz.
Benim akraba. Bak hele bir göstersin benim evliliği şeyi hele. Bir göster hele benim.
Dur dayı, kaydı sonlandırayım.